Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç 31 Mart seçimlerinden sonra tekrar göreve geldiği takdirde ulaşıma önem vereceklerini söyledi. Biliyorsunuz Kayseri'de özellikle Kartal Kavşağı, DSİ Kavşağı gibi önemli kavşaklar trafik yoğunluğu açısından bir hayli sıkıntı yaşatıyor. Memduh Büyükkılıç da bu sıkıntılı olan kavşaklara düzenleme yapacaklarını ifade etti. Ulaşıma önem veriyoruz dedi. Ayrıca bisiklet yolu, tren yolu ve yaya alt geçitleri yapacaklarını vaat etti. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayı Kazım Yücel, biliyorsunuz ki seçimlerden önce yine sokak sokak dolaştı, mahalle mahalle dolaştı. Kazım Yücel'in de projeleri arasında Kartal Kavşağı'nın projesi vardı. Kartal Kavşağı'na bir alt geçit yaparak sürücülerin ışık beklemeden bu kavşağı geçebilecekleri bir proje açıklamıştı. Bu projesi de dikkat çekmişti. Dün Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Mahmut Arıkan da projelerini açıkladı. Mahmut Arıkan'ın da projeleri arasında Kartal Kavşağı vardı. Kartal Kavşağı'ndaki trafik sıkıntısıyla ilgili olarak Mahmut Arıkan şöyle bir ifade kullandı. 5 yıldır çözülemeyen Kartal Kavşağı trafik problemini biz seçildiğimiz takdirde 5 ayda çözeceğiz diye bir ifade kullandı ve Kartal Kavşağı'ndaki yapılacak projeyle ilgili görsellerini de paylaştı. Mahmut Arıkan'ın dün Erciyes Kültür Merkezi'nde yapmış olduğu proje tanıtım toplantısı bir hayli renkli geçti. Şöyle bir baktığımızda biraz önce ifade ettiğim gibi Kayseri'deki Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı seçimi Büyükkılıç, Kazım Yücel ve Mahmut Arıkan arasında biraz çekişmeli olarak geçecek gibi görünüyor. Tabii ki Cumhur İttifakı Belediye Başkanı olarak Memduh Büyükkılıç adaylığından sonra cadde ve sokakları hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem kendi fotoğrafının bulunduğu afişlerle donattı. Biraz tepki çekse de Cumhuriyet Meydanı'nda birçok çadırlar kuruldu. Bu çadırların bazılarının içinde görevliler var, bazılarının içinde görevliler yok. Sadece sandalye konulmuş.
Yine Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın fotoğraflarının olduğu bir çadırlar yapılmış. Tabiri caizse biraz şeyi andırıyor gibi, eski Türk devletlerinin kurmuş olduğu çadır kentleri andırıyor gibi bir görüntü oluştu Cumhuriyet Meydanı'nda. Ama şöyle bir baktığımızda diğer partilere koyacak stand ve çadır yeri yok gibi görünüyor Cumhuriyet Meydanı'nda. Bu da tabiri caizse biraz iktidarın gücünü Cumhuriyet Meydanı'nda hissettirdiği yönünde yorumlanıyor. Evet, şimdi şöyle bir şey daha var. Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının arasında Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mahmut Arıkan ve İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayı Kazım Yücel'in açıklamış olduğu projelerde ortak bir nokta dikkatimi çekti. O da Kapadokya Ekspresi. Biliyorsunuz ki Kayseri kış mevsiminde daha çok turist çeken bir şehir. Çünkü İç Anadolu'nun incisi Erciyes Kayak Merkezi şu anki Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki'nin kazandırmış olduğu büyük bir projeydi Erciyes Dağı projesi. Şu anda bacasız fabrika olarak gerçekten büyük dikkat çekiyor. Ülke içinden ve ülke dışından turistler geldi. Bu sene pek fazla kar yağmamasına rağmen karlama ünitelerinde çalıştırılmasıyla birlikte Erciyes Dağı'nda herhangi bir sıkıntı yaşanmadı kış turizmi konusunda. Rusya'dan, Ukrayna'dan, Çekoslovakya'dan, yurt dışından birçok misafir, birçok sosyal medya fenomeni kış mevsimini Kayseri'de Erciyes Dağı'nda geçirmeyi tercih etti. Bu konuyu da dile getirelim. Kayseri'nin turizmi, yani Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da aynı konuya değindi ama pek fazla bir şey olmadı. Ayrıntıya giremedi. Ama Kazım Yücel ve Mahmut Arıkan'ın geçen hafta açıklamış oldukları projelerde Kapadokya Ekspresi'ne dikkat çektiler. Neden? Şimdi biliyorsunuz yurt dışından gelen, Kapadokya'ya gelen turistler Erkilet Havalimanı'na iniyorlar. Buradan arabalarla Kayseri'de hiçbir yere uğramadan direkt Kapadokya bölgesine götürülüyorlar. Mahmut Arıkan ve Kazım Yücel'in projesinde Kapadokya Ekspresi adı altında bir proje yapacaklarını söylediler.
Bu projede Kapadokya ve Kayseri arasında bir tren yolu kurulacak. Bu tren yolunda çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Aynı Doğu Ekspresi gibi düşünülüyor. Gelen turistler buradan trenle Kapadokya'ya götürülecek, getirilecek ve Kayseri ile Kapadokya arasında bir bağlantı kurulacak. Kayseri'nin turizm potansiyelinin bu şekilde arttırılması düşünülüyor. Yine Kazım Yücel ve Mahmut Arıkan'ın ortak projelerinden biri daha depreme dayanıklı binaların yapılması. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıl 6 Şubat'ta Türkiye büyük bir deprem yaşadı. Yaklaşık 50 bini aşkın vatandaşımız hayatını kaybetti burada. Hala bu depremin yaraları sarılmaya çalışılıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Mehmet Özhaseki'nin önderliğinde depremin meydana geldiği illerimizde TOKİ konutları yapılıyor. Vatandaşlarımızın yaraları sarılmaya çalışılıyor. Büyük ölçüde de sarıldı. Sıcak yuvalarına kavuşuyorlar. Bir daha böyle bir depremde büyük kayıpların yaşanmaması için belediye başkan adayları da projelerine depremi almışlar. Biliyorsunuz İYİ Parti Kocasinan Belediye Başkanı adayı Yurder Şahin depreme hazır mısınız diye, biz hazırız diye bir pankart astırmış. Bu da dikkat çekti. Ama Büyükşehir Belediye Başkan adayları da yapacakları projeleri de depreme dayanıklı binalar yaptırarak vatandaşımızın güvenliğini, can güvenliğini sağlamaya çalışacaklarını söylediler, açıkladılar. Şuna da dikkat çekmek istiyorum. Mahmut Arıkan gerçekten vizyoner, projelerinde oturmuş, iyi çalışmış. Dün açıkladı. Büyük bir coşku vardı Mahmut Arıkan'ın proje açıklama töreninde. Orada şöyle bir ifade kullandı. Biliyorsunuz ki Kayseri'nin 16 ilçesi var. Büyükşehir dahil 17 belediyesi var. Ama Mahmut Arıkan bu depreme dayanıklı binaların yanında komşuluk bağlarının arttığı bir ilçe yaparak bu ilçenin ismini, yani Kayseri'nin 17. ilçesi olarak açıkladığı ilçenin ismini Gönül Dağı ifade etti. Mahmut Arıkan'ın dün açıklamış olduğu projelerde dikkat çeken ifadesi şuydu. Komşuluk bağlarının arttığı. Evet, yani kat sayısı fazla olmayacak ama komşuluk bağlarının arttırılacağı yeni bir ilçe inşa edeceklerini söyledi. Gerçekten de şu anda teknolojinin de ilerlemesiyle birlikte, herkesin de şu cep telefonu ve internetin girmesiyle birlikte bırakın komşuluk bağlarını, aile bağları bile sıkıntıya girmeye başladı. Herkes gününün büyük bir bölümünü telefonda, internette geçiriyor. Mahmut Arıkan eski komşuluk bağlarını hayata geçirebileceği bir ilçe inşa edeceğini, bu ilçenin de Kayseri'nin 17. ilçesi olacağını açıkladı. İsmini de Gönül Dağı olarak koyacaklarını ifade etti. Evet, şöyle bir bakıyorum. Büyükkılıç'ın, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın projeleri arasında havalimanı terminali vardı. Evet, biliyorsunuz ki Kayseri Havalimanı Terminali artık yetersiz kalıyordu. Geçtiğimiz günlerde hizmeti açıldı. Artık yolcular gelmeye başladı. Evet, şimdi Yeniden Refah Partisi'ne gelelim. Yeniden Refah Partisi'nde Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Abdullah Özkırış olarak açıklandı. Biliyorsunuz ki Yeniden Refah Partisi'nin yeni il başkanı Abdullah Turaç oldu. Abdullah Turaç'ın il başkanı olmasından sonra Yeniden Refah Partisi'nde bir hareketlenme yaşandı. Gerçekten sahaya çıktılar, üye kayıtları yaptılar. Cumhuriyet Meydanı'nda bir günde 300'ü aşkın üye kaydı yaptılar. Dikkat çektiler. Ancak biliyorsunuz ki ayın 20'sinde belediye meclis üyelerinin listelerinin verilmesinin son günüydü. Bu son günde ortaya çıkan haberlere de konu oldu bir durum söz konusu. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Abdullah Turaç'ın Talas'a eşini, Melikgazi'ye de, yani Melikgazi meclis üyeliği listesine de kardeşini yazdığı yönünde bir eleştiri vardı. Bunu da ifade edelim. Evet, dün Kayseri Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i ağırladı. Mehmet Şimşek Kayseri'de önce Vali Gökmen Çiçek'i ziyaret etti. Ardından da Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikaları ziyaret ederek Organize Sanayi Bölgesi'nde sanayicilerle bir araya geldi. Burada ekonomi politikalarını anlattı, sanayicilerle paylaştı. Ancak şöyle bir ifadede bulunmuş Sayın Mehmet Şimşek.
Ulaştırma Bakanlığı hızlı trenden önce Kayseri OSB'yi demiryolu ile limanlara bağlaması gerekiyor. Evet, yani Kayseri'nin yıllardır muzdarip olduğu konulardan bir tanesi organize sanayi bölgenin, yani Kayseri şu anda tamam ekonomi şehri olarak adlandırılıyor ama Kayseri'nin handikapı denize kıyısı olmaması, hızlı trenin yıllardır Kayseri'ye uğramaması, lojistik köyün olmaması, bu tip sıkıntılar Kayseri'nin ticaretinde önemli rol oynuyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de öncelikle Ulaştırma Bakanlığı'nın hızlı tren gelmeden önce demiş burada, bakın hızlı trenden önce organize sanayi bölgesini demir yolu ile limanlara bağlaması gerekiyor demiş. Gerçekten önemli bir konu ama hızlı trenin de Kayseri'ye gelmesi gerekiyor. Biliyorsunuz yıllardır şöyle bir ifade kullanılıyor. Kayseri'nin adı başına bela diye. Kayserili kendi işini çözer tarzında bir ifade vardı. Artık bunların aşılması gerekiyor. Mehmet Şimşek de önemli bir tespitte bulunmuş. Türkiye yüzyılında artık Kayseri'de payını almalı. Hem hızlı tren hem de organize sanayi bölgesini limanlara demir yoluyla bağlayarak ticaretini daha da güçlendirmesi gerekiyor. Evet, bir ekonomi haberi daha şöyle bir bakalım. Dün kesinleşti. Benzin ve motorine indirim kesinleşti. Biliyorsunuz ki benzine, motorine ve otogaza nereden baksanız ayda iki defa zam geliyor. Ama dün yapılan bir açıklamada benzin ve motorine indirim geleceği söylendi. Motorinin litre fiyatına 1 lira 10 kuruş, benzinin litre fiyatına ise 76 kuruş indirim uygulanacak. Bunu da paylaşmış olalım. Evet, Kayseri'nin huzuru, Kayseri'nin huzuruyla ilgili olarak İl Emniyet Müdürlüğü gece gündüz demeden çalışıyor. Emniyet Müdürlüğü'nün her ay düzenli olarak yapmış olduğu operasyonlarda zehir tacirlerine de göz açtırılmıyor. Özellikle şu okul döneminde okul önlerinde öğrencileri zehirlemeye çalışan zehir tacirlerine Emniyet Müdürlüğü ekipleri göz açtırmıyor. Dün gerçekleştirilen 10 ayrı adrese eş zamanlı olarak yapılan operasyonda 12 zanlı yakalanarak gözaltına alındı. 114 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. 4 adrese yapılan baskında 15 tabanca fişeği Bir adet ruhsatsız tabanca, iki de hassas terazi ele geçirildi. Bu operasyonlar nedeniyle Emniyet Müdürlüğü ekiplerini de kutluyoruz. Bu tür zehir tacirlerine yönelik operasyonlarının devam etmesini istiyoruz. Başta Sayın Valimiz Gökmen Çiçek ve İl Emniyet Müdürümüzü bu tip operasyonlar nedeniyle kutluyoruz. Kayseri'nin huzuruna katkı sağladıkları için. Evet, Sayın Kayseri Bakış izleyicileri, yarın sabah yine Kayseri'nin gündemini kısa süreliğine de olsa değerlendirmek için ekranlarda bulunacağız. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.